Evet değerli arkadaşlar, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında çıkan dizi sorularını çok iyi inceledim, analizlerini yaptım ve bunlara benzer sorularla karşınızdayım arkadaşlar. Bir A N aritmetik dizisi için A iki eşittir iki A bir artı iki, A sekiz artı A yirmi, yirmi dört eşitliği veriliyor. Buna göre A sekiz nedir? Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, aritmetik dizi sorusu. Peki aritmetik dizi sorusu ise A iki nedir? A bir artı R şeklinde yazabilirim. Şuradaki eşitliğin aynısını yazıyorum. iki A bir artı iki. Burada arkadaşlar bu A biri buraya eksi olarak getiriyorum. Yani iki A bir eksi A bir. Bu iki ise bu tarafa atıyorum. R eksi iki. Gördüğünüz gibi R eksi ikiye ben ne yazabilirim? A bir yazabilirim. Bu bir yerde ne yapsın? Dursun arkadaşlar. Şimdi gelelim buradaki ifademize arkadaşlar. A sekiz ne demek? A bir artı evet yedi R arkadaşlar yazabiliriz artı. A yirmi ise A bir artı on dokuz R şeklinde yazılır. Eşittir kaç? yirmi dört. Burada A bir gördüğüm yere gördüğünüz gibi R eksi iki yazıyorum. Yani şuraya R eksi iki artı yedi R artı A bir yerine yine R eksi iki artı on dokuz R eşittir kaç yazıyorum arkadaşlar? yirmi dört yazdım. Burada gördüğünüz gibi on dokuz R'miz burada var. Bir tane burada yirmi, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz R arkadaşlar eksi iki eksi iki daha eksi dört eşittir yirmi dört yazıyorum. Ve yirmi sekiz R eşittir kaç oldu arkadaşlar? yirmi sekiz. R burada kaç çıktı? bir bulmuş olduk. Tamam arkadaşlar. Peki bundan sonra ne yapacağız? Devam ediyoruz işlemlerimi. Ne istiyor benden? A sekiz. A sekiz ne demek arkadaşlar? Bakın A sekiz demek A bir artı yedi R olduğunu biliyorsunuz. Peki A bir yerine ne yazalım? A biri biz artık kaç bulduk? R bir ise arkadaşlar R yerine bir yazdığınız zaman bir eksi iki eşittir A birden eksi bir eşittir. Kaç oldu? A bir oldu. Gördüğünüz gibi A bir eksi birmiş. O zaman bunun yerine eksi bir artı yedi çarpı bir arkadaşlar yedi yapar. Bu da A sekiz. Burada A sekiz eşittir kaç çıktı? altı bulmuş olduk. Önce ne yaptık? Dikkat edelim arkadaşlar. Bu A iki A bir artı R yazdım. Buraya aynen yazdım. A bir buraya eksi G olarak getirdim. Daha sonra bu ikiyi de bu tarafa eksi getirdim ve A biri ne buldum? R eksi iki olarak buldum. Daha sonra şu ifadenin açılımını yaptım. A bir artı yedi R, A bir artı on dokuz R. Toplayınca arkadaşlar yirmi sekiz R eksi dört eşittir yirmi dörtten R'yi kaç buldum? bir buldum. R'yi burada R yerine bir yazınca gördüğünüz gibi A birde ne buldum? Eksi bir buldum. A sekiz ne? A bir artı yedi R olduğuna göre değerleri yerine yazınca cevabımız kaç çıktı? altı çıkmış oldu. Bu iki bin yirmi bir sorusuna benzer bir soruydu arkadaşlar. Devam ediyorum. iki bin yirmi yılında çıkan Dizi sorularını inceledim ve benzer sorularla yine karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir ne sorusu? Geometrik dizi diye verilmiş. Peki bu bir geometrik dizi ise arkadaşlar bakın A sekiz yerine ne yazacağım? A bir çarpı R üzeri yedi yazıyorum. Eşittir. Bu ne arkadaşlar? A bir çarpı R üzeri beş. Peki arkadaşlar bu ne? on iki çarpı R üzeri kaç yazacağım arkadaşlar? üç. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Her tarafı R üzeri üçe bölelim. Bakın R üzeri üçe bölersem, yani burayı da R üzeri üçe bölüyorum. Burayı da R üzeri üçe bölüyorum. Burayı da ne yapıyorum arkadaşlar? R üzeri üçe bölmüş oluyorum. Peki ne olur arkadaşlar R üzeri üçe bölsek? Burada gördüğünüz gibi A bir çarpı R üzeri dört eşittir. A bir çarpı R üzeri iki ve arkadaşlar artı on iki elde etmiş oluruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ifadeyi yazmış oldum. Yalnız burada da gördüğünüz gibi A bir var arkadaşlar. A bir çarpı R üzeri neydi? üçtü. Buraya A birimizi ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Peki yani A sekiz A bir çarpı R üzeri yedi, A altı A bir çarpı R üzeri beş, A dört de A bir çarpı R üzeri üç çarpı önünde ne var? on iki var. Peki çok güzel arkadaşlar. Şimdi her tarafı kime böleceğim? A bire bölmüş olacağım. A bire bölürsem R üzeri dört eşittir R üzeri iki artı kaç geldi? on iki. Arkadaşlar burada R'nin isterseniz uzun uzun işlem yapın. İsterseniz burada R'nin iki olduğunu görürsünüz. Çünkü ikinin karesi dört, on iki ile topla on altı, iki üzeri dört kaçtır? on altıdır. Burada R'yi kaç bulduk? iki bulduk. Peki şimdi sorumuzun çözümüne devam ediyorum arkadaşlar. Ne istiyor bizden? A altı. A altı ne demek? Evet arkadaşlar, A altı ne demek? A altı A bir çarpı R üzeri beştir arkadaşlar. R'mizi kaç bulduk? iki. Burada R yerine iki yazarsam arkadaşlar A birimiz kaç bulunur? A bir eşittir üç artı ikiden beş bulmuş oluruz. Çünkü biz R'yi iki bulursak burada R yerine iki yazarsam A bir kaç olur? beş olmuş oldu. Peki A altı sorulduğuna göre A altı ne demek? A bir çarpı R üzeri beştir. Çok güzel. O zaman A bir yerine arkadaşlar beş yazıyorum. R gördüğüm yere de iki yazarsam iki üzeri kaç olur? beş olur. Yani A altıyı böylece ne bulmuş olduk arkadaşlar? beş çarpı iki üzeri beş bulmuş olduk. Bir sonraki sorumuzda iki bin yirmi yine iki soru çıkmış arkadaşlar iki bin yirmi yılında. Evet, nasıl sorumuz bakalım. A N gerçel sayı dizisi her n pozitif tam sayısı için ifadesi verilmiş. A bir on altı olduğuna göre A altı nedir şeklinde sorumuz. Biz isterseniz şöyle yapalım arkadaşlar önce.
Önce şöyle yapalım. Sırayla değerler verelim arkadaşlar. Mesela ne yapıyorum biliyor musunuz? Önce bir veriyorum. bir verirsem bakın bir verdiğimde A iki eşittir A bir. bir verdiğimde eksi kalacak arkadaşlar. Eksi A bir bölü iki. Bu da ne demek? iki ile çarp iki A bir bir çıkar. A bir bölü iki demek. Tamam. Şimdi A üç arkadaşlar. N yerine iki vereceğim. iki verdiğimde üç olur. iki verirsem A iki. iki verdiğim zaman arkadaşlar eksi birin karesi birdir. O zaman burada ne olur? A iki bölü iki gelir. iki ile çarp iki A iki, bir A iki daha üç tane A iki bölü iki demek arkadaşlar. Peki A dört diyelim. Yani n yerine bu defa üç yazıyorum. A dört olur arkadaşlar. üç yazdığım zaman A üç. Yalnız buraya eksi bir üzeri üçten ne gelir? Eksi bir gelir. Yani eksi A üç bölü iki. Bu da iki A üç. Bir A üç çıkarsa A üç bölü kaç oldu? iki oldu. Devam ediyorum arkadaşlar. dört yazıyorum bu defa n yerlerine. N yerlerine dört yazarsam burası A beş olur. A dört artı, bakın dört yazdığım zaman eksi bir üzeri dört birdir. Yani A dört bölü iki bulmuş oluruz. Bu da iki A dört, bir A daha, daha A üç bölü, evet üç tane A dört bölü iki olmuş oldu arkadaşlar. A altı, çünkü altıya kadar gitmem gerekiyor arkadaşlar. A altı yani beş yazıyorum en yerlerine. beş yazdığımda A altı, beş yazdığımda A beş artı beş yazarsam eksi bir üzeri beşten eksi bir gelir. Yani arkadaşlar ne olacak? Burası eksi olmuş olacak. A beş bölü iki olmuş oldu. Bu da beş tane iki ile çarptım. iki tane A beş, bir A beş çıkarsa A beş bölü iki olmuş oldu. Peki değerli arkadaşlar, isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bakın şuradaki ifadeleri birbiriyle çarpalım. Şunun eşit olan ifadeleri de birbiriyle çarpalım. Uzun bir işlem yapmak istiyorum. Aslında böyle sadeleştiğini görüyorum ama daha rahat görmeniz için şunu yazıyorum. A iki çarpı A üç çarpı A dört çarpı A beş çarpı A altı eşittir. Burada ne var arkadaşlar? A bir bölü iki, üç A iki bölü iki, A üç bölü iki, evet üç tane A dört bölü iki ve A beş bölü ikiyi ne yapıyorum arkadaşlar? Burada görmüş oluyorum. Peki bakın arkadaşlar, buradaki A iki buradaki A ikiyi götürmüş oldu. Buradaki A üç buradaki A üçü götürdü. A dörtler A dörtleri, A beşler kimi götürdü arkadaşlar? A beşi götürmüş oldu. A birin on altı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Verilmiş çünkü A bir on altı olarak getirip buraya. Şimdi ne kaldı burada arkadaşlar? A altı kaldı gördüğünüz gibi. Bu A bir yerine de ne yazıyorum? on altı yazıyorum. Bak on altı bölü iki çarpı burada ne kaldı? üç bölü iki, bir bölü iki, evet üç bölü iki ve bir bölü iki kalmış oldu arkadaşlar. Peki iki kere iki dört, sekiz, on altı. Bak şu on altı ne yapmış oldu? Götürmüş oldu. Evet, A ona altı eşittir. A altı eşittir. Yukarıda üç kere üç dokuz. Aşağıda kaç kaldı arkadaşlar? iki. Demek ki A altı neymiş arkadaşlar? dokuz bölü ikiymiş. Ne yaptım arkadaşlar? Sırayla n yerine bir bir yazdım, iki yazdım, üç yazdım, dört yazdım ve en son beş yazdım arkadaşlar. Eşitlerini buldum. Şu tarafı birbiriyle çarpıp buraya yazdım. Bunları birbiriyle çarptım, buraya yazdım. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi A ikiler birbirini, A üçler birbirini, A dörtler ve A beşler birbirini götürünce burada altı kaldı. Burada A bir bölü iki. A bir dediğimiz şey neydi? on altı idi arkadaşlar. Burada verilmiş değeri. on altı yazdım. ikilerle sadeleştirdim. üç kere üç dokuz bölü iki kaldı A altının cevabı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorular çözülemeyecek sorular değil. Hepinize başarılar dilerim.